Selamünaleyküm. Artık bu benim yeni açılışım. Ee, şu an sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gözü kapalı. Yani am- amacını bilmiyorum. Sadece öyle, öyle oynayasım geldi. Uzun zamandır video çekmiyorum. Hmm. Arkadaşlar, diğer videoda aklıma bir şey geldi. Sor cevap yapacağız. Sor cevap yapacağız. Merak et merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. Heh. Şimdiden yorumlara yazabilirsiniz. üç dakika durun. Tamamdır. Hmm. Biraz garip hissediyorum kendimi ya. Şunu elmasını biriktirince şunu almak istiyorum. Kromdan kosmum yok. Neyse, o zaman çok fazla durmayalım. Ee, bunu ilk defa oynayacağım. Hmm. Hmm. Girdik bakalım. Ya bu ne, durmadan bildirim geliyor ya. Ne yapacağız şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım. Hmm, hiçbir şey anlamadım. Oy. Oy. Arkadaşlar. Tamamdır. Onda ne var ya? Oo. Sevimli. Şu an garip garip sesler çıkartıyorum. Eğer şu an maç oluyorsa hiç haberim yok. Yani gördüğüm maçları ve izlediğim maçları çekeceğim. Oy. Bye bye. Yiyorsa açıkla.
Öldü es, çerez, mayonez, fanta bilmem ne de. <gasps> Uy, canım çok az kaldı. Çaktırmadan vursam şu. Ay. otuz beşe doksan sekiz. otuz bakışı doksan sekiz. Arkadaşlar aklımda böyle şey çek, çekmek istiyorum böyle. Birkaç video böyle dolu dolu videolar gelecek. Böyle Çaycan değil de böyle Çaycan Okul diye şey var mesela, ben seviyorum. Onun gibi şeyler yapayım mı? İşte merak. Merak ettim, yapayım mı yapmayayım mı? Bence yapayım. Bundan sonra belki yapabilirim. Ama efekt değil de böyle birkaç kişi şey yapmayı düşünüyorum. Ya ablam ve kardeşim falan. Ana yüz niye oldu? Üf. Iy. Oluyor. Hayallerim darmadağın. Uy. Hepinizin kafasına. Oh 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 oh. Hepinizin kafasına. Ah ah. Uf, uf. Arkadaşlar Roblox çekeyim mi? Eğer Roblox çekersem ya bilgisayarda Roblox çekersem demek ki çok uzun zaman geçecek. Yani yeni mikrofon almayı planlıyorum. Ses çok kötü geliyor. Öyle diyeyim de dersim geldi. Mik almayacağım, mik almayacağım. Bundan sonra mik almayacağım. Yok. Aha, aha. on dört bıraktık. Oy. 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 Aklımda bir karakter var. Kahvecan diye bir şey, yani böyle biraz saçma isimler olacak. Tabii ki de erkek olacak. Kız tabii ki olacak. Bir tane kız olabilir ya da iki tane, tam hatırl bilmiyorum. Ama erkek ikiden fazla olacak. Buna emin olun. Hatta birkaç yani misafir gibi şey de olabilir, yani misafir. Yani ipucu misafirler de gelebilir yani. Böyle çok dolu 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 bir şey olacak. Ne olacak onu ben de bilmiyorum. Dolu dolu videolar gelecek. Şu aklımda daha ismini kurmadım ama Aklımdaki senaryo birkaç hafta sonra falan gerçekleştirebilirim. Ya da şimdiden kayda başlayabilirim. Bu kısa oldu. Sadece bir maç attık. Ama video mu video. O zaman görüşürüz. Ben o videonun tam halini düşünüyorum. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Videolarımı izleyin ve abone olun ve like atın. Edit yok.